Hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli bir haber. Emekliye erken maaş imkanı. Milyonların gözü kulağı bu haberde değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca emeklinin beklediği, merakla beklediği erken maaş ödemesiyle ilgili flash gelişmeler yaşandı. Bilindiği gibi Temmuz, emekliler için zam ve bayram ikramiyesi ayı olurken S S K ve Bağkurlular için erken maaş da gündeme gelecek. Emekliler yeni kazançlar için ise Ağustos'taki toplu sözleşmeye kilitlenecek. Peki emekliyi yakından ilgilendiren erken maaş ödemesiyle ilgili son gelişmeler neler? Değerli izleyicilerimiz, bu konuda sizlere bilgi vereceğiz. Milyonlarca emekli için Temmuz zam ve ikramiye ayı olurken Kurban Bayramı nedeniyle S S K ve Bağkurlu emekli vatandaşlarımıza erken maaş ödeme imkanı olabilecek değerli izleyicilerimiz. Ağustos'taki toplu sözleşme ise emeklileri yeni kazançları göstermesi açısından çok çok önemli. Tahmin Temmuz'da gerçekleşecek maaş zam tahmini şu anda yüzde yedi nokta altmış altı olarak öngörülüyor değerli izleyicilerimiz. Zam oranında enflasyon belirleyici olacak. İlk altı aylık enflasyon S S K ve Bağkurlarının zam oranını, memur emeklilerinin ise yüzde üçlük artışa ilaveten ne kadar fark alacaklarını gösterecek. yüzde üçü aşan kısım kadar fark memur emeklilerinin zam oranına eklenecek. Merkez Bankası'nın beklenti anketindeki TÜFE tahminine göre altı aylık enflasyon yüzde yedi nokta altmış altı olarak öngörülüyor. Bu ne demek? Bu da S S K'lı ve Bağkurlu vatandaşlarımızın Temmuz ayındaki maaş zammının şu anda yedi altmış altı olacağı anlamına geliyor, öngörülüyor. E yine memur emeklisi ve memur vatandaşlarımızın içi, için ise değerli izleyicilerimiz yüzde üçlük toplu sözleşmeden kaynaklanan bir zam oranı, yüzde üçü aşan kısım kadar da yani yüzde dört altmış altıda bir e, enflasyon farkı alacaklarını e, gözler önüne seriyor. Erken maaş, memur emeklileri maaşlarını ayın başında zamsız olarak alacaklar. Zam fark, zam farkı ay içinde ödenecek. S S K'lılar on yedi ila yirmi altısında, Bağkur emeklileri ise yirmi beş ila yirmi sekiz Temmuz'da zamlı maaşlarını ceplerine koyacaklar değerli izleyicilerimiz. Maaş zammını Kurban Bayramı'na denk geldiği için erken ödemede gündemde değerli izleyicilerimiz. bin yüz T L ikramiye ise Kurban Bayramı yirmi ila yirmi üç Temmuz tarihleri arasına denk geliyor.
Eğer takvimde bir değişiklik yaşanmazsa bin yüz liralık ikramiye on iki ila on dokuz Temmuz tarihleri arasında emekli vatandaşlarımıza ödenecek. Tam tarihleri ise Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı duyuracak değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.